Merhaba çocuklar. Biz az önce gittik marketten, kırtasiyeden pardon. Oyun hamuru aldık ve şekiller aldık böyle çok güzel. Gösterelim mi size? Anneciğim bu ne?
Fare.
Evet. Anneciğim bu ne?
Ağaç.
Ağaç. Anneciğim bu ne?
Kelebek.
Evet. Peki burada da vardı bir tane de anneciğim. Bu ne?
Yıldız.
Evet. Şimdi çocuklar oyuncaklarımızla beraber benim oğlum pasta yapacak.
Pasta yapacağız, pasta.
Önce bir tane oyun hamurunu açacağız. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Ben yardımcı olacağım oğluma. Oğlum çok güzel şekiller yapacak. Tamam anneciğim? Hadi bakalım.
Pasta yapacağım.
Ben şimdi bir tanesini açacağım. Bir tanesiyle çok güzel şekil yapacağım. Hangi renk açmamı istiyorsun anneciğim?
Sadece yeşil.
Yeşil. Yeşili açalım mı anneciğim? Tamam. Bir dakika. Tut anneciğim sen bunu. Heh. Aç bakalım paketini.
Açmıyor.
Açılmıyor mu?
Hı?
Bir dakika.
Açmıyor.
Bir dakika anneciğim. Bir dakika. Ben sana yardımcı olacağım. Şunu açalım mı anneciğim? Bir dakika. Bir dakika. Şöyle tut anneciğim sen de şuradan. Tut bakalım. Çek. <laughs> Bir daha. Çek. Aa, açıldı sanki. Bir daha yap anneciğim. Evet. Bu şekilimiz açılacak. Şu anda oyun hamurunu açıyorum. Evet, şimdi anneciğim hangi şekli yapalım? Yıldızı yapalım mı?
Hı?
Şöyle düzleştir.
Annem bu
Hamur yoğur. Heh, yoğur bakalım. Şimdi yıldız şeklini yapalım anneciğim. Şu yıldızı şöyle. Hop. Aa, sanki oldu anneciğim. Oldu. Evet çocuklar. Şimdi size çok güzel bir yıldız göstereceğim. Hem de yeşil oldu. Çıkıyor mu anneciğim?
Yok.
Çıkıyor, çıkıyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Aa, çıktı. Evet. Bakınız. Çok güzel bir yıldız yaptım. Şimdi bir tane. Bu ne anneciğim? Çocuk. Bir tane çocuk yapalım mı anneciğim? Yine yeşille yapalım. Hemen bunu toparlayalım. Şöyle hamur yoğuracağız, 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 yoğuracağız.
Anne şimdi kırmızı.
Heh. Önce şey yapalım anneciğim. Bunu şey yapalım. Bunun üstüne pıt. Ah, ah, oldu, oldu, oldu. Anneciğim baksana.
Anne çıkartalım mı?
Çıkartıyorum bak. Şimdi çocuk çıktı içinden. Bak. Dur, dur, dur. Yardımcı ol anneciğim. Anneciğim sen bana yardım et. Çıkacak, çıkacak, çıkacak. Ah, ah, çıktı, çıktı. Çıktı. Gördünüz mü? Bir tane çocuk çıktı. Şimdi hangi rengi yapalım? Şimdi de bunu açalım anneciğim. Olur mu? Tamam.
Şimdi bunu açacağız. Yardımcı ol anneciğim. Anneciğim bana yardım et. Şunu çek biraz. Anneciğim bana yardım.
Anne bir daha hadi bir makas yapayım.
Tamam, ben bunu toparlayayım. Bundan da bir şekil çıkartalım, olur mu? Bundan da bir ağaç çıkar mı acaba bize?
Anne.
Yeşil ağaç.
Anne şey çıkarım.
Şimdi bunu düzleştirelim.
Anne sarı sarı.
Tamam, sarıyı açacağız birazdan. Şimdi şöyle ağaç yapacağım.
Anne.
<laughs> Çıkıyor. Çıkıyor. Alkışlayın. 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 Anneciğim alkışlasana. Ha. Bakınız. Size çok güzel bir ağaç resmi çıkardım. Pepe bu senin olsun. Niloya bu senin olsun. Peki Yıldız da Maşa'nın olsun.
Hey benim.
Alkış.
Anne şimdi sarı açın.
Alkış. Şimdi kelebeğimiz var, faremiz var. Bunlar da aynı şekilde böyle üstüne bastırıp kaldırdığınızda şekiller oluşacak.
Anneciğim.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne. Anne.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.